Yolunu aydınlatır. Bu anlatılanlar İslam dininin zahirde beyan edilen emirlerini yerine getirdikten sonra başlar. İmanı kuvvet bulur. Tevhid nuru kalbe yerleşir. Sonra dünya kalbinden çıkar. İslam'ın zahirini yerine getirmeye başladığın zaman tevhid nuru, yani vahdet, Allah'ın tek olduğunu kabul etme. Ona bir ortak koymama. Bu nur kalbine iner. Kalbine indiği zaman da dünya sevgisi yavaş yavaş çıkmaya başlar. Kalpten dünya sevgisi çıkacak. Cebe girecek o dünya sevgisi. Kalpte olmayacak. Arabanda olacak, evinde olacak, kasanda olacak ama burada olmayacak kardeş. Bak, aklına ve kalbine dünya sevgisi girmesin. Girdiği zaman seni bozar. Geminin içinde bir deliğin olması gibi. Su içeriye girmeyecek. Su dışarıda olursa gemiyi yüzdürür. Delik varsa, su içeriye girerse, yani kalbe dünya sevgisi girerse o gemi batar. Koca Titanik battı. Koca. Bir tane buz kütlesi, köşeden bir çizik. Titanik battı. Beş tane aklı evvel zengin anlaşmışlar. Bir denizaltı yapmışlar. Gidelim şu Titanic'i bir görelim ya. Bu kadar paramız var. O yapmadığımız fantezi kalmadı. Bir de şu gemiyi görelim ya. En kaliteli denizaltı ne kadar? altı yüz bin euro. Al, en iyisini al. yedi yüz binlik çıkmış yeni. Onu al. Yeni çıkmış ya şimdi. Basıyor. Bunlar için para bir şey değil. Beş tane dünyanın en zengin adamı. Atlamışlar denizaltıya, gitmişler Titanic'i görmeye. Ya bu zaten batmış, ibret. Sen görsen ne olur, on tane belgesel çekilmiş hakkında. Zaten belgesellerde gösteriyor. Ne işin var senin dibine gitmeyle? Daha iyi yakından görelim, insanlara hava atalım. Oo, ben Titanic'in yanından geçtim. Dokundum ona, dokundum. O buzun çizdiği yer var ya, dokundum ben oraya. Diyecek ya, hava atacak ya. Gitmiş o yeni denizaltıyla Titanic'in yanına. Yaklaşırken, tam kavuşacakken Titanic'le patlıyor. O basınca, su basıncına dayanamıyor denizaltı, patlıyor. Beşi birden taklaya gidiyor. Hepsi ölüyor. Bilmiyorum aralarında Müslüman var mıydı yok muydu bilmiyorum. Fakat bir fantazi uğruna Titanic'i yakından göreceğim diye takla oluyorlar, gidiyorlar. Allah Teala imanla ölmeyi nasip etsin. Amin. Bak, iman yoksa bunlarda isterse dünyanın en zengini olsun. Paralarından bir tek altın, bir gram altını bile kabire sokamazlar. Bir gram altını ailesi izin vermez. Kabirlerine sokamazlar. Bak hepsi gitti. Hepsi orada kaldı.